İkinci sayfa. Bu kim?
Nane.
Buyurun.
Evet. İyi değilim ama anlatacak kadar da kötü değilim.
Alacak kadar değil.
Hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederiz.
Nasıl bir hikaye bizi bekliyor Esra Hanım?
Ev, e, evli bir çift, e, bir ilişki hikayesi, biraz dijital işin içine giriyor. E, biraz böyle, e,
Söyle söyle.
böyle kalmış.
Söyle.
Neydi lan konu? E, şöyle bir şey, e, dediğim gibi bir evlilik hikayesi ve aynı zamanda da biraz anneden kalan bir mirasla, e, sonra bir gece içinde bir miras derken yani bir, e, duygusal bir mirasla, e, aynı zamanda evlilikte bir, e, yakalanma hikayesiyle başlıyor.
Anneden kalan miras. <laughs> Duygusal miras.
Sonra, e, kadının, e, kendi içinde, kendi hayatında biraz, e, keşifleriyle devam ediyor. O da nedir? E, artık böyle bu bugünün dünyasında, e, her şeyin çok hızlı aktığı, birbirimize çok hızlıca dokunduğumuz, e, biraz sessizliğin bozulduğu, dokunmanın hızlandığı bir, e, şeydeyiz, dönemdeyiz. Onun için biraz aslında bedeni de kapatmak, biraz sessizleşmek üzerine bir hikaye.
Efendim, biraz kendinizi anlatıyor musunuz gibi ben sezdim ama yani hem yazıp hem yönettiniz.
E, ne gibi?
Kendinizden parçalar var mıdır bu hikayede?
Ya benden, özel hayatımdan yok ama kendi fikirlerimle ilgili, e, bir şeyleri tabii yazdım.
Esinlendiniz mi? Hı hı.
Yani yazarken hani bir başka karşıt fikirleri de, e, içine katıyorsun tabii ki de.
Esinlen.
Bir tek kendi fikirlerini, e, korumak ve onları anlatmak değil ama,
Hı hı.
Yaşam öykün değil yani özellikle.
e, yaşam öyküm değil, evet.
Peki Deniz Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Yani Esra çok güzel özetledi. Böyle bir oyunumuz var. Yer yer komedili, yer yer dramlı. İki karakterin yüzleşmeleriyle geçen tatlış bir oyun.
Peki
Yani hikayenin başında da aslında ten bir tuzak diyor. Ten bir tuzak, ten bir tuzak gerçekten. Böyle de düşünüyorum kendi hayatımda, kendi hayat bakışıma da baktığım zaman, dünyanın gidişatına da baktığım zaman biraz bedenin geri olup, hani işin içine sanatı da koyarsan sanatın bir sürü şeyin önde olması gerektiğini ve artık görüntünün, bedenin biraz kapanması ama arkası dolu olan şeylerin biraz daha önde olması gerektiğiyle ilgili aslında.
Deniz Bey'le nasıl, eee, buluştunuz projede? Nasıl?
Yani işte kısmet.
O bir şekilde buluştuk ya.
Evet.
<laughs>
Çok tatlı. Ben ona gittim. Zaten çok eskiden tanırım. Ee, arkadaşımdı. Ee, evvela kendim oynamak istemedim. Yönetmek istedim. Yazdım. Sonra dedim ki hayır, onu işin içinde ben alayım. Deniz'e teklif ettim. O da sevdi ve beraber buluştuk.
Peki, eee, emanet edebileceğiniz bir kişiyi bulamadığınız için mi? Böyle bir sizde Evet, evet.
Ne anlamda? Oyuncu olarak mı? Yo, yo, hiç öyle bir şey değil. Yani zaten kendim bunu dizi olarak yazmıştım. Sonra sinema filmine çevirdim. Ondan sonra zaten kendim için yazdığım şeyi sonunda ben oynamak istedim. Zaten tiyatro yapıyorum. Ee, evet, buna karar verdim.
Sırada operası var.
<laughs> Sırada opera.
Peki efendim, toplumumuzda kadının sessizliği sizce en çok nerede duyulmuyor?
Kadının sessizliği.
Evet.
Sessiz mi kadın?
Bazı konularda anlatmak istediğini anlatamayan kadınlarımız var.
Evet.
Bu konuda hani nerede duymuyoruz onları?
Dinlemediğimiz için duymuyoruz maalesef. Yani bence onların sessizliği değil, biz dinlemediğimiz için duymuyoruz. Yani yine hani kadının üstüne atmayalım bunu, sessizliğiyle alakası yok. Bence, e, belki duymak istemiyoruz, belki hani, e, duyamıyoruz. E, ama dediğim gibi dinlemek gerekiyor. Dinlemek için de biraz durmak gerekiyor. Yani biraz durup dinlemek gerekiyor. Çok ses var dünyada artık yani. Bu özel olarak bizim ülkemizle de ilgili değil.
Evet. Peki oyunu yakın çevrenizde arkadaşlarınızla paylaştınız mı? Okuyan arkadaşlarınız oldu mu? Beren Hanım'a veya diğer arkadaşlarınıza nasıl tepkiler aldınız?
Ee, yani, e, çok birkaç arkadaşıma okuttum. Ee, ama tiyatroda şöyle bir şey var. Teksti okutursun ama sahneye çıkınca başka bir şey olduğu için okuttum. Sevdiler. Hikayeyi, meselesini sevdiler diyeyim. Ee, o kadar.
Peki.
Son günlerde de tartışılan bir konu var aslında. Siz de hem tiyatro hem sinema oyuncusu olduğunuz için sormak istiyorum. Oyunculuk size göre kutsal mıdır, değil midir?
<laughs> Tantuni söyleyeceğim.
Oyunculuk kutsal mıdır? Yani bu kim böyle bir, yani böyle bir şey mi çıktı da sonra bu soruluyor?
Evet, bazı oy- oyuncularımıza göre kutsal değildir dediler. Bazıları kutsaldır dediler.
Aslında Dilan Çiçek Deniz'e sorulan bir soru sonrasında ha, yok yok zaten isim olarak değil.
Ha bilmiyorum, isimden hiç gitmeyelim. Yo yo, şeyi merak ettim. Hani bir böyle bu tartışıldı, kutsal mı değil mi?
Evet, ona sorulunca öyle cevap verince kimi kutsal?
E, yok kutsal, ya ben açıkçası kutsal bulmuyorum. Hani, e, ya kutsal neyi kutsallaştırdığına da bağlı yani. Hani ne bileyim. Benim kutsalıma girmiyor oyunculuk, öyle diyeyim.
Sizin için Deniz Bey.
E, yani bazı şeyleri sürekli kutsallaştırmakta bir problem olduğunu düşünüyorum. E, kutsal meslekler vardır tabii ki herkesin bakış açısında ama bu boş bir tartışma benim için.
Peki, hayırlı olsun diyelim o zaman. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Odur be.
Hayırlı olsun diyelim. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Gerçekten geldiğiniz için de, böyle bir katkıda bulunduğunuz için de çok teşekkür ederim.
Yaşasın. Çapkın mısın diye sorular dışında mesela böyle tiyatroda saatlerce konuşurum. Canımı yiyin yani.
Tiyatrodan o zaman biraz bahsedelim.
Bahset.
Pandemi e, yak, şey pandemi olmadan önce tam tiyatrolar gerçekten zirve yapmıştı. Pandemiyle her şey bitti tiyatroda. Tiyatrodan yeniden bir yükseliş var mı sizce?
Var tabii ki. Va- yani olacak.
Hı hı.
Herkes yine seyircisi var tiyatronun.
Hı hı. E, o dönemlerden de daha e, nasıl diyeyim popüler olan oyuncular da artık tiyatroya yönelmişti.
E yapsın yani oyuncuysa eğer, yani popüler olan oyuncu sahneye çıkmayacakmış diye bir şey yok.
Hı hı.
Yalnızca iyi bir oyuncu sa eğer ve kendine güveniyorsa, e, bence herkes, yani her oyuncu tiyatro yapmalı zaten.
Hı hı. Hı hı.
Hani bunun popülerlikle alakası yok.
Şöyle bir algı da vardı. Tiyatro yapan aç kalır diye bir toplumda böyle bir algı var.
E, var aç tiyatrocu, evet.
Değişti mi sizce?
Maalesef bu yalan değil. Çünkü gap'ler çok geniş. Yani atıyorum televizyonda öyle fiyatlar var ki hani sonuçta baktığın zaman aynı sektörde iki tarafta da oyuncu var. E dizide, tiyatroda, e, tiyatro prodüksiyonları zor. Şimdi büyük şirketler de tiyatro prodüksiyonlarına girdiler. Bu iyi bir şey, kötü bir şey değil. Bazen duyuyorum mesela, canım o büyük prodüksiyon da mı bu işe girdi? Girecek tabii. Niye girmesin? Girecek ki başkaları da ekmek yiyecek. Oyuncular da, geri kalan bütün tiyatro emektarları da. Onun için büyük prodüksiyonların bence kesinlikle tiyatro yapması lazım yani.
Bu oranda gelir arttı mı sizce?
Ya bilmiyorum artık o kadar muhasebe tarafını bilemem ama yani, e, evet artar tabii. Çok insan ekmek parasını kazanır. Bu çok önemli bir şey. Hem oyuncu kazanır hem emektar kazanır. Yani emektar derken yani te-, tiyatro yapan kazanır.
Peki. Anladım.
Tamam, ilk oyun daha bir heyecanlı oluyor mu? Yakın dostlarınız falan da gelecek akşam.
Evet şimdi evet bir sürü yakın dostum geliyor ve çok heyecanlıyım tabii. O çok güzel, böyle önde hepsini görüyorsun falan, seyirci de var. Böyle bir ortaya karışık olması çok tatlı.
Peki.
Peki çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı
Tekrar
Tamam, benim
olsun
hayırlı
Çok sağ olun.
artık.
tekrardan.
Tamam, bir fotoğraf alacaklar.
Çok teşekkür ediyorum.
Şunu biz kenara alalım.